Altan'ım bir şeye ihtiyacın var mı gülüm?
Ha canım geceliktir, pijamadır.
Ben gerekli olan her şeyi getirdim. Çok sağ olun. Altan ablam bir şey olursa seslen, biz yukarıdayız zaten.
Haydi bakalım yeni evliler.
Herkes odasına ha.
Hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Annem.
Canım.
Hemen dağılıyor muyuz ya? Ne güzel, ne güzel duruyorduk bizim. Hem daha uykumuz yok, değil mi? Yok. Oturmayalım mı? Çay.
Ben demlerim.
Tatlı.
Dolapta kalbur bastı var.
Tulumba.
Kaymak.
Ya dünyayı yedi hala kaymak diyor ya.
Allah Allah, kalbura bastı çıktı, tulumba çıktı. Kaymak mı sorun?
Tamam hadi hadi hadi. Kaymak olur, kaymak olur.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gel teyzem, gel teyzem ben seni indireyim.
Tamam tamam ben giderim çocuğum, ben giderim.
Kendisi inebiliyor, kendisi inebiliyor. Ablam fındır fındır.
Sen karına bak, karına.
Senin için.
<laughs>